Patlamanın yaşandığı madende 13 yıl işçilik yapmış ve 38 yıldır da maden işçisi olan Bahattin Çakır yanımızda.
Yatırım artık.
Patlamanın nedenlerinden bir tanesi grizo diyorlar ama grizonun ortaya çıkardığı bir de şey vardır.
Burada. Yoksa biz bugün bir sürü şey tartışacağız. O öyle miydi, bu böyle miydi?
Toz.
Yatırım yok, işçiler aşırı üretime zorlanıyor, üretim işçisi yok.
Kömür tozu vardır. Bu toz zaten insanı asıl mahveden bu toz.
Yani asıl mesele bu. Bu beklenen bir şey yani. O kadar açık yani.
Şimdi grizo şey ettiği zaman suyu atlayabilirsiniz, kenara şey edebilirsiniz ama o toz sizi mermi gibi deler geçer.
Bugün olmaz yarın. Ya da şunu derdi herkes, çok şükür kurtulduk, verdik bunu özele gitti. Ya bunu yaşayacaktık ya bu olacak.
Şimdi tabii çok vakıf değilim yalnız şey, şimdiki konuya çok vakıf değilim.
Bu sürüncemede giden sürecin sonucu bu yani. En büyük bu abi, net bu.
Kısaca buradan şöyle bir şey çıkıyor.
Ötesi evet,
Burada bir araştırma yapılmış.
teknik anlamda problem nedir?
2019'da araştırmayı bir ihbar üzerine, herhalde ben öyle tahmin ediyorum tabii.
Üretim işçilerinin azlığı mıdır? Sensörlerin arızası mıdır? İşçi hatası mıdır? Mühendis hatası mıdır?
Bir ihbar üzerine Sayıştay'a şikayet edilmiş burası.
Genelde makinist takılır ya bu işler. Evet, yani oraya bakacağız yani.
Sayıştay'a şikayet ediliyor. Şimdiki o patlamanın olduğu yere de Sayıştay iki tane ekiple geliyor.
Burası zamanında 6.000'e yakın çalışanın olduğu yeraltı yeri su haricinde.
İki tane ekiple geliyor.
Şu anda onun onda biri biraz geçen yıkıldı yani.
Şöyle bir şey yapıyor. Diyor ki buranın diyor 300'e inmesiyle beraber, buranın 300'e inmesiyle beraber bazı sıkıntılar doğacak.
Ve aşırı üretim zorlaması var. Onu öyle söyleyebiliriz. Alo. Ha merhaba.
Onun için diyor tozla mücadele.
Şimdi gönderdim onları Bartın'a hastaneye, ben Amasya'dayım.
Toz çok tehlikeli. Hususan tehlikelidir toz.
Ama atarım numarayı.
Barut bilir misiniz? Barut.
Evet.
Barut gibi deler insanı. Diyor ki yeterli diyor şeye ulaştınız o bölgeye.
Onların numarasını mı atayım? Onların numarası zaten Ergün Başkan'da var. O aradığında bir sürü insan arıyor, ayıp olmasın dedi.
Bundan sonra diyor çok dikkat ediniz. Fiskete, su, havalandırma gibi olayları diyor yeniden değerlendiririz.
Ergün Başkan'a numarası onlardı, sorunu.
Öneri bölümünde yazmış. Akşam gece izledim onu.
Tamam, onda var diye biliyorum ama atıvereyim hadi.
Bu gelen şeye istinaden bir de şöyle bir şey var yani.
Tamam. Ha başkan.
Peki bir şey sormak istiyorum. Siz 38 yıllık maden işçisiniz.
Hı hı.
Mesela hiç böyle bir patlamaya şahit oldunuz mu? Yaşadınız mı?
Kayıplar ve cenazelerin nerede olacağı listesi lazım.
Ben Kozlu'da oldum ama o zaman üniversitede okuyordum. Yani aşağı yukarı birebir aynı gibi bir şey.
Peki madenciliğin fıtratında ölüm var mıdır gerçekten?
Yok canım ya böyle bir şey ya. Sen Allah mısın benim adıma ölüm çiziyorsun ya?
Onda birini
Tedbirleri almazsın, bir şey almazsın. Ondan sonra ver Allah'ın üzerine, olur mu öyle şey ya? Aha şimdi mesela ben çok şey değilim de burada eğer öyle bir sistem kurulmuş olsaydı,
Hı hı.
olmaz demiyorum, mutlaka olur da bu şekilde böyle bir vahşet olmazdı yani.
Başkan söyledi. Engin Altay içeriye girdik ya.
Yani
AFAD.
şeyin zamanındaki siyasetçilerin dediği gibi patlamış ne yapalım, Allah verdi. Böyle bir şey olur mu ya?
Evet. Tamam.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Önce tedbirini alacaksın. Bakın İngiltere'de imtihana sokarlar adamı, imtihana beceremeyene maden bölgesi vermezler. Böyle saçma bir şey olur mu?
Nedir o?
Benim üniversiteden arkadaşım müdür oluyor.
Eşref abi.
La sen kim benden de 14 yaş küçük. Düşünebiliyor musun?